Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emin ile vs atıyoruz arkadaşlar. Bir önceki VS'mizde Muhammed'le atmıştık biliyorsunuz. Yarım saat aramıştım onu. Şimdi ambar atıyoruz. Odayı ama arkadaşım kurduğu için ne attığımızı bilmiyorum. Ya ambar ya kütüphane atıyoruz arkadaşlar. Ambar. Şöyle açalım. Arkadaşlar. Önceki videoya 4 like geldi. Ama 50 görüntülenme geldi arkadaşlar. Bu yüzden biz de yeni çekmemiz çektik. Çekiyoruz. Çekiyorum kanka. Arkadaşlar vuruş yapacakmış şu an. Onu bekliyoruz. Vuruş yapıyor. Evet. Oha. Oha, güzel vurdun lan. Nasıl vurdun? Kanka kar 98 aldım. Sniper mı kapışıyoruz? Oha. Kanka sen nasıl vuruyorsun? Oha. Oy, güzel vurdum. Şöyle bir kardo şey M24'ü de alayım da. Kanka bir dakika, 2 dakika bekler misin? Bir dakika. Arkadaşlar ben de şu atla tırmanı ayırayım. Olmadı lan. Niye olmadı Emin? Neyse boş ver. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel vuruyor yalnız. Hadi bakayım kanka. Şey M24'ü alayım da. Tek atıyor silah. Neredesin?
Ne oldu kanka? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Vay emoji. Kanka ya. Seni vurmayacaktım var ya, o yüzden. Videonun 4. dakikasında 5-3 yeniliyorum ya. Bu ne? Kanka Muhammed'i yatırdığım gibi seni de böyle. Emin M24'ü çok güzel kullandığı için. O yüzden biraz hep yere yatıp gözle vurmaya çalışıyor. Bak yine aynısını yaptı. Havada yatıp gözle vuruyor. Ben onun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Emin'den öğreneyim. Video sonu. Arkadaşlar Emin'le daha çok video gelmesini istiyorsanız bu videoya böyle artık görüntülenmeden ya like'tan pek ümidim yok artık. Görüntülenmede böyle 50 görüntülenmeye geçerse Emin'le yeni videolar kesinlikle gelecek. 3'e 9 nasıl yeniliyorum ben ya? Aga çok iyi oynuyor yalnız. Ben oyunun sesini kıstım. Evet be. Oyun sesini birazcık açayım ya. Evet arkadaşlar, oyun sesini biraz açtım.
No mercy!
Bana tava çekti.
Reloading!
Aga tek yemedim. İyi ki tek yemedim ha. 6. dakikasındayız videonun. 6-10.
Nice shot!
Emin senin kadar güzel vuruşlar atamasam da kanka.
Cover me!
Yine de attım ha. Yeniyorum. Yani yenemiyorum ama yeneceğim inşallah. Nereden geldi lan o ses? Ya. Bir de gelip emoji attı ya. Tilt oldum. Lan yerinde de mi atayım? Aga ya, yumruk atsaydım ya da el bombasıyla ölseydi. 360 dönüp vurmam yok mu? Emin ben nasıl havada yatacağım ya kanka? Söylesene. Aga sen nasıl yapıyorsun bunu? Evet arkadaşlar, ismimiz Anar. Çünkü yeni takımım Anar. Anar diye takım kurduk arkadaşlar biz. Duvar arkasıydı. Duvar arkası vurdu.
Killing spree for the red team!
Daha ben dürbün açmadan vuruyor. Yok böyle bir şey.
Aga sen nesin?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aga yumruk atmaya çalışıyorum.
Red team victory.
Aga niye bitti ya? 8'e 17 ne lan? Evet arkadaşlar. Burada videonun kapanışını yapalım. O zaman size diyecek başka bir şeyim yok ise. Evet arkadaşlar, yenildik. Muhammed'i yendik ama yenildik. Neyse. O zaman arkadaşlar hepinize tekrardan görüşürüz.